Arkadaşlar selam, ben Toran. Bugün Minecraft'ın on üçüncü bölümünü çekeceğiz. Ee, bölümden önce bayağı e, elmas buldum. Biraz level falan kastım öyle. Bölüme farklı bir yerde gireceğiz çünkü madem buldum ona ona girerek başlayalım bölüme dedim. Tam güzel kılıç. Ee, arkadaşlar güzel. Şey şimdi o şey var. Neydi? Mineshaft miydi? Ondan yok. Var sandım ama şey yok aslında. Aa tam buldum. Geri kalanı buradaymış. Hemen o mineshaft'e bakalım. Elmas çıkar belki. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın bu arada. Evet galiba üç bölümde bunu diyorum. Ee, şimdi arkadaşlar burada çok bir şey yok gibi. Ee, tamam. Ay yanlışlıkla lava girdim. Tamam güzel, yarım kalple kurtulduk. Arkadaşlar bu arada geçen bölümki sadakat şeyi çok iyi değil mi? Şunu şuraya koyup lav alalım. Lava aldık, koyduk. Suyu aldık. Al. Arkadaşlar lav direkt bitti sandım. Pardon, öldüm. Neyse aşırı önemli değil, madenle bir şey bulamadık maalesef. Galiba bir tane daha sandığa ihtiyaç var. Evet. Ar- arkadaşlar otuz beş tane yayımız olmuş yani şeyden. Bayağı fazla, o yüzden bir tane arbalet, arbalat, arbalet neyse dursun. İşte ondan neyse. Hmm, biraz sandık yapmamız lazımdı. Bir tane daha sandık yapalım. Bölüme biraz böyle şey düzensiz girdik. Kusura bakmayın falan. Odunumuz yok falan. Odunumuz sıfır bu arada falan. İşte bu be. Şu ağaçların büyümesi çok iyi oluyor. Baksana ya, mükemmel. Aa, kürek hızı kalmıyor değil mi? Neyse.
Ee, şimdi şu odunları şey yapalım hemen. Sandık. Ee, odunlar olmadı. Beynim durdu. Ha? Neyse bir şey olmuş az önce, anlamadım. Tamam, güzel her şeyi koyalım şimdi bunu. Şunu alacaktık. Koy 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 koy. Bununla bu kalacaktı, pardon. Şimdi bu koyuluyor mu? Koyulmuyormuş. Tamam, bu burada kalsın. Şimdi. Hmm. Elmaslarımız neredeydi bizim? Hemen ona bakalım. Tamam, güzel, bayağı elmas var. Şimdi bunlardan kask yapmamız lazımdı bizim. Ee, arka zombi girmiş eve uyumayı unuttuğumuz için. Ben de yanlışlıkla kask koyuyorum. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar bu bölüm e, şey geçen bölüm level yetmediğinden bazı şeyleri bir falan basamamıştık. E, bu bölüm onlara basacağız ve geçen bölüm sağ olsun şuradan nereden? Şurada bir yerde bizim vuruş bir vardı. Ha, burada. Onun sayesinde şimdi e, adını heh, onu normal kitap yapıp ona da büyü falan basacağız öyle yani. Ama ona level'ımız ne kadar yeter bilmiyorum. Biraz level kasmamız gerekebilir onun için. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Patlama koruması, sadakat, yumuşak düşüş. Ha. Tamam, onu şimdilik koyalım. Sonra basarız onu. Zaten vuruş bir hiç kullanmayacaktık. Ee, her lapislerimiz buradaydı, unutmuşuz. Bir şey mi eksik ya? Sanki bir şey eksik ama neyse. Biz devam edelim.
Ne eksik acaba? Hmm. Ya. Şimdi güzel bir çıkacak mı? Koruma üç. Arkadaşlar basalım. Sırf koruma üç geldi olsun. Şimdi koruma üç, kırılmazlık üç mü yapacağız o zaman? Çok da bir şey değişmiyor da o, öyle, o yüzden bilemedim. Canını da fulllemiş oluruz aslında ama şu an emin olamadım. Kaç istiyor? üç level. üç level bir şey değil ya, basalım. Tamam arkadaşlar, yeni kaskımız böyle. Canı falan fullenmiş oldu. Güzel. Arkadaşlar unuttuğumuz bir şey yapalım hemen. Bunun canı azaldı ya. Şimdi bunun da azalmış. Onlar için şimdi biz elmas basacağız. Sonrasında tamir edeceğiz. Öyle yani. Çünkü şu an tamirimiz olmadığı için tamir bulana kadar böyle yapacağız. Ee, arkadaşlar şu an bu arada tatilde olduğum için yani biraz şey, ev kalabalık. O yüzden ses gelebilir. Kusura bak, kusura bakmayın. Tamam, bir şeye basmaya gerek yok daha. Şuna mesela kaç lazım? Kaç iyi olur? üç bassak. iki bassak. on iki basalım. Elmas sayısı kadar mı maliyet istiyor? Anlamadım. ikiye neredeyse fulleniyor. Güzel. Elmasımız da bu arada burada dursun. Şimdi şey sıkıntı falan olur. Bir şey olur belki. Bu bölüm ee, öyle yine takılacağız. Çok bir şey yapmayacağız yani. Bir şey beklemeyin. Şunu da açık bir yere koyalım sen. Ha, tamam. Hemen bizim şu orbu kaçtığımız yere gidelim. Buradaydı. Arkadaşlar pardon, ben suyu almayı unutmuşum giderken. Şey. O yüzden biraz sıkıntı olmuş. Pardon. Hemen suyu alalım. Al suyu almış.
Tamam, şimdi burayı kazalım. Önce şuradaki yeri açalım. Burada niye böyle bir şey var bilmiyorum. Galiba geçen bölümden kalma. İyi tamam, buraya kadar ineriz işte. Nereye kadar? Tamam. Buraya kadar inecekmişiz. Galiba bir tık kazmamız lazım ama biraz fazla olabilir. Gerçi hep öyle gözüküyor, sonra oluyor. O yüzden ikişer ikişer kazalım bari de daha hızlı olsun. Ee, tamam. İlk bölüm bitmek üzere zaten. Bölüm. Yanlış söyledim. Katman. Şey işte. Neyse. Bu ne? Hı. Ee, tamam. Kapatalım hemen burayı. Ee, arkadaşlar bu arada birisi yorumlarda elmas ev istemiş. Yani ee, şey yani daha henüz o kadar gelişemedik. Bunu şey yani. Ama çok geliştiğimizde belki gelir. Belki gelir dediğim bu arada gelmeyecek yani, beklemesin öyle bir şey. Hatta bu videoda da istesin elmas ev şey ya, ya, yorum kasmayan bu arada şüpheli. Ee, birkaç bölüm sonra direkt gelecek. Birkaç bölüm sonra haberiniz olsun yani. Öyle. Arkadaşlar artık yani çok da bir şey yapacak bir şey yok. Belki bir dahaki bölümü uzun tutarız. Bu bölümü kısa tutarız. Öyle şey yaparız. Hmm, öyle yapıp da adı ne? Konuş artık. Bir dahaki bölüm Netherite kasarız ya da belki bu bölümü kasarız, bilmiyorum. Bu, bu bölüm kasmayız. Bu bölüm kasmayız da. Neyse öyle.
Tamam, güzel. Hatta bir blok daha kazalım biz. Yine ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz dediğimde neden böyle bir şey diyorum bilmiyorum. Tam kömür çıktığında durmamız. Neyse. Ee, full de kömür çıktı bu katmanda. Neyse. Bak şunu. <laughs> Ee, neyse. Arkadaşlar bu arada buradan elmas çıkabilir ileride. Yani o... Hatta burada yaptığımızda direkt Netherite'da da yapacağız aynısını. Bu bu bir yere kadar götürdüğümüzde Netherite'da yapmayacağız bu arada, yanlış söyledim. Nether'da yapacağız aynısını. Yüzde yüz. Yani haberiniz olsun. Tamam, güzel. Ee, bu bölümki kazı da bitti. Hiçbir şey değişmiyor gibi görünüyor sürekli ama sonuçta ilerliyoruz. Bir gün bir bakacağız böyle. Bakmış olacağız. Ya geçen, geçen bölümlerde şuradaydık, baksanıza. Gerçi kaç bölümdür yapıyoruz? Bilmem on bölümdür oluyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar buradan bundan tam ee, şey tam <laughs> tam on bölüm önce en çok izlenen videomuz olmuştu. Şimdi bu bölümde en çok izlenen videomuz olsun. üç yüz görüntülenme bekliyorum bu bölüme. Öyle. Yani. Ee, yani öyle. Ekstra şey bir şey yok. Öyle. İşte şu flamalardan koyalım. İki tane alıp. Zaten akşam oluyormuş. Muş. Neyse. E, yere düştüm. Düştüm çaresi. Evin üstü baya baya kötü duruyormuş. Ee, tamam. Güzel, hallettik bunu da.
Hmm. Arkadaşlar ee, şey bu videoya geldi gene. Neyse. Zaten videoyu bitirecektim. E, otizmli arkadaşımız geldi yine. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu da kapatacaktık ama.